Burada 65 tane insan yaşıyor. Şu ana kadar kurtarılan 7 kişi. Yani tahminimiz eğer dışarı giden falan yoksa 58 kişi buranın altında şu anda.
Bir
58 tane vatan evladı.
Öyle yap.
Enkazın altında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle zorlamayla buraya AFAD ekibi göndermesini sağlıyoruz. Ulaşamadığımız kimse kalmadı ama hiç kimseden cevap alamadık. Bekliyoruz. Bir milletvekili buraya gelmiş gece saat 4'te. Bir ihtiyacınız var mı ya? Ben battaniye istemiyorum ya. Oradakiler donarken ben ısınmak istemiyorum. Onları açlıktan yemek istemiyorum.
Bunlar donuyor donuyor soğuk.
Bana kurtarma ekibi gönderin dedim. Ama yarım saat sonra gönderiyorum. 4'ten saat kaç bilmiyorum. Bu saate kadar bekliyoruz.
Gene çalışanlar şey.
Bekliyoruz kardeşim. Bekliyoruz.
Elleme, yapma böyle.
Devleti bekliyorum ben. 30 yılımı verdim. <laughs> Öğretmenim ben. 30 yıldır bu ülkeye öğretmen olarak hizmet ediyorum ya.
Ben diş hekimi yaptım ya.
Bir gün istedim bu devleti yanımda. Bir gün, bir gün.
Diş hekimi yaptım çocuğa ya.
Bir gün devletim yanımda olsun istedim.